İstanbul Kadıköy'de 15 yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin bıçaklanarak öldürülmesine ilişkin davanın bugün 3. duruşması görüldü. Dava avukatı Rezan Epözdemir'in dün yaptığı, "Biricik evladımız Ahmet Minguzzi'nin katledilmesine ilişkin dava, yarın 10:00'da İstanbul Anadolu 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Herkesi dayanışmaya ve Ahmet'e sahip çıkmaya davet ediyoruz" çağrısının ardından çok sayıda yurttaş davayı izlemek için mahkemenin önünde toplandı. Avukatlar ve taraf yakınlarının salona alındığı duruşmaya Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi oğlunun fotoğrafının basılı olduğu tişörtle katıldı. Duruşmada baba Andrea Minguzzi, teyze Aylin Akıncılar İyiyazıcıoğlu, anneanne Binnur Semiz ve tutuklu sanıklar Berkay Budak ve Umutcan Baba da hazır bulundu. Duruşmaya, CHP Genel Başkan Yardımcısı 14. Dönem Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka, CHP İstanbul Milletvekili Suat Özçağdaş, CHP Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez, Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul Milletvekili Tuba Durgut katıldı. Aileye destek için gelen yurttaşlar, sokaklarda "Katil istemiyoruz" sloganları attı. Bit pazarında bıçaklı saldırıya uğrayan İtalyan şef Andrea Minguzzi ile cellist Yasemin Akıncılar'ın oğlu Mattia Ahmet Minguzzi'nin ölümüyle ilgili çocuğa karşı kasten öldürme suçundan 24 yıla kadar hapis cezası istemiyle açılan davada sanıklar üçüncü kez hakim karşısına çıktı. Minguzzi ailesinin avukatı Epözdemir'in talebi üzerine SEGBİS ile duruşma kayıt altına alınmaya karar verildi ancak UYAP'taki teknik bir sorun nedeniyle kayıt yapılamayacağı öğrenildi. Avukat Rezan Epözdemir reddi heyet, reddi hakim talebinde bulunurken, duruşmaya 15 dakika ara verildi. Gazeteci Emrullah Erdinç'in aktardığına göre, aile avukatlarının reddi hakim talebinin ardından, heyet davaya devam etmeme kararı verdi. Dava, 17 Temmuz saat 10.00'a ertelendi. İki sanığın tutukluluk hali devam edecek.